Selamlar herkese. Yeni bir Minecraft bölümünün daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival'ın 4. bölümündeyiz. Evet, uzun zamandır video gelmiyordu. Telefonda bir sıkıntı oldu arkadaşlar. O yüzden video gelmiyordu. Artık videoları belki böyle geç atabilirim. Telefonda sıkıntı şu, şarja taktığım yer bir parçası kırıldı arkadaşlar. O yüzden telefonum çok geç şarj oluyor. Neyse, bugün intro yapamadım. Bugün böyle gireyim dedim. Şimdi introya geçelim. Arkadaşlar ben buraları bayağı güzelleştirdim. Şurada gördüğünüz gibi ağaç var. Sonra şu yolları falan daha güzelleştirdim. Şöyle çubuklar falan var. Ağaçlardan dökülmüş. Kamp alanımız vardı burada. Burayı böyle yaptım. Çok güzel oldu buralar. Sonra şurada da bir at arabası vardı. Şuraya at bağlıydı da at kaçtı arkadaşlar. Ben de artık bunu el arabası olarak kullanacağım. At kaçmasaydı at arabasıydı bu. Şöyle öldürelim şunu. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün bir sandık odası yapacağız ve zamanımız yeterse de bir XP'li fırın sistemi yapacağız. Ben şu aşağıya biraz kazdım. Burayı da değiştirdim. Böyle variller falan koydum. Aşağıyı böyle yaptım arkadaşlar. Buralar daha bitmedi tabii. Bunun aynısını buraya da yapacağım arkadaşlar. Şöyle burada işte sandık odası falan olacak. Buradan da işte madene gidiyor. Böyle bir şey yaptım. Tamamen benim tasarımım. Şöyle ben şunları yapmaya devam edeceğim. Nasıl yapıldığını da size göstereyim hatta. Şöyle bir üstüne koyalım. Tasarruf edelim. Şöyle ilk önce slab, sonra çam kütüğü gelecek. Ve sonra bunları soyacağız. Sonra böyle böyle devam edeceğiz. İşte slab, çam kütüğü, slab, çam kütüğü diye. Ben bunları yapıp geleyim. Arkadaşlar bölüm arası da ben bayağı maden yaptım. Şöyle bayağı da elmas buldum. Bu elmasları kullanacağız yakında. Arkadaşlar bura böyle biraz boş durdu. Aklımda buraya için güzel bir çatı fikri var. Şöyle şöyle koyalım bunu. Sonra şu, sonra şöyle. Aynen. Bura hangi renkse aynısını buraya yapıyorum.
Böyle mi? Aynen. Bu renkte yani andezit, ama andezit denedim, güzel durmuyor arkadaşlar. O yüzden buraya normal şundan koyacağım. Buraya ne geliyor? Buraya da bu geliyor. Buraya da bu geliyor. Tam bu ortaya fener gelecek arkadaşlar. Çok güzel bir build olacak. Sonra şuraları da kırabilirim. Buraları da çam kütük gelecek. Bayağı güzel oldu. Dediğim gibi buraya fener gelecek. Şuraya da ne koyarım bilmiyorum. Böyle kalabilir belki. Şimdi sandık odasının yapımına geçeceğim. Sandık odasını tam buraya yapacağım. Ama ben ilk öncelikle burayı kazacağım bayağı. Çünkü uzun sürer. O yüzden burayı kazdıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben buraları kazdım. Şurayı daha kazmadım. Burayı sonra kazacağım. Şimdi sadece size bir tarafının nasıl olduğunu göstereceğim. Öncelikle şöyle bir crafting alalım. Şuraya koyalım. Bana biraz şey gerekiyor. Bir saniye, onu nasıl yaparız? Aynen şurada yaparım. Bundan gerekiyor ama bunları merdivene çevireceğiz. Ben crafting'de çevirmeyeceğim. Crafting'de masraflı oluyor. Bakın şurada daha avantajlı oluyor. Mesela orada 6 blok 4 merdiven veriyor. Burada 6 blok verirseniz 6 merdiven veriyor. Daha karlı burası. Şöyle yapalım bayağı. 30, hepsini hatta yapalım biz. Aynen. Bunlar yeter. Hatta biz bunu da götürelim. Lazım olur bu. Sonra tekrar yerine koyarız. Evet, şimdi şu merdiveni alayım. Şu crafting'i de alayım. Buraya 1, 2 merdiven. Sonra crafting 1, 2 crafting 1, 2. Böyle bir şey ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Sonra cilalı andezit gerekiyor. Şöyle. Cilalı andezitlerini burada şöyle buralara koyuyorum. Şu arkayı andezit yapsam mı ya? Yapalım ya. Kötü durmasın. Evet, ben burayı kırıp andezit yaptım. Şimdi bize bayağı sandık gerekiyor. Bura sandık odası olacak.
Şöyle bir stack yapayım. Kaç sandık çıktı? 8. Yetmez bunlar. Ya da yeter mi? Bilmiyorum. Yetmez ya, aynen. Şöyle koyacağız. Böyle bir şey ortaya çıkmış oluyor. Biraz daha yapalım. Evet. Böyle bir şey ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Şimdi cilalı andezit merdiveni alıp şuralara koyacağız. Bir saniye. Heh. Böyle bir şey ortaya çıkacak arkadaşlar. Buranın bu eli şu an bitti. Şuraya bir kırayım. Buraya bir şey yapmalıyım. Arkadaşlar bu merdivenlerin üstünü bir blok daha kazdım. Buraya çatı gelecek çünkü şey, ne çatısı? İsmi neydi ya? Tavan gelecek. Şöyle şunları da soyalım. Evet, bunun aynısını şuraya yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şöyle ben buralara otomatik fırın sistemi yaptım zaten. Bunların yapılışını ben videosunu çekmiştim, kanalımda var yani. Otomatik değil de XP'li fırın sistemi yaptım zaten. Ben bunları sonradan XP ile çevireceğim için gerek yok. Video dışında yapacağım ben bunları XP'li fırın. Şuraya 4 tane normal, şuraya 2 tane bunun ismi neydi unuttum. Buraya da 2 tane maden ocağı koydum. Körüktü galiba bu. Buraya da şöyle 3 üçlük bir alan var. İşte 3 üçlük değil de 3 blokluk bir alan var. Buraya da bir tavuk farmı yapacağım. Şöyle ben biraz da böyle maden yaptım arkadaşlar. Bölüm arası aradan bir gün geçti arkadaşlar. <laughs> Bayağı bir gün geçti. Hiç demirim yoktu. Biraz demir topladım şöyle. Ne yapacaktım ben? Heh. Şundan yapacaktım arkadaşlar. Biraz yapalım bundan. Şöyle şu iki yeri kapatacağım. Şuraya bir tane sandık gelecek. Hatta onu da yapayım. Odunum da bitmişti. Gittim odun da topladım. Bir saniye. Bir tane yeter. Hatta yok, biraz daha yapalım. Huni yapacağız çünkü. Kaç huni yapayım? Bir tane yeter galiba, değil mi? Aynen, bir huni yeter. Şunun altını da şey yapayım. Kötü durmasın. Şöyle şuraya huni gelecek. Bana şey gerekiyor ya.
Ha, neydi o? Şu muydu? Dağıtıcı. Aynen bu gerekiyor bana. Yay nasıl yapılıyor ya? Mesela ip falan gerekiyor. Benim evde ip var ya. Gidip alayım. Evet, dağıtıcıyı da yaptık. Dağıtıcıydı değil mi ya? Bırakıcı mı? Yok, dağıtıcıydı, aynen. Dağıtıcıyı şuraya, yok buraya değil. Buraya bir tane slab gelecek. Slab var mı? Var. Bir tane slab koyacağız buraya. Buraya bir blok. Sonra şuraya dağıtıcı gelecek. Buranın üstüne de bir tane blok koyayım. Bunu koyayım. Sonra şu yanları kapatacağım. Tavuklar kaçmasın diye. Tam bu öne bir tane cam gelecek. Bayağı güzel duracak arkadaşlar. Sonra şimdi sisteme geçelim. Şöyle 3'e 3'lük bir şey yaptım buraya. Aynen. Biraz malzeme gerekiyor. Bu arada bana kuarz gerekiyor. Şey için bazı malzemeler var. Onlar yetmeyecek. Şöyle redstone var zaten. Şundan iki tane yapacağım. Nasıl yapılıyor bu? Taş mı gerekiyor? Pişirilmiş taşım var mı şurada? Bu arada tüm madenler burada. Şöyle 11 lapis var. Bayağı 3 stack redstone aldım. Şöyle aynen burada varmış pişirilmiş taş. Redstone bayağı çıktı arkadaşlar. Niye yapamıyorum bir tane daha? Şey mi eksik? Redstone meşalesi mi eksik? Aynen o eksikmiş. Şöyle yapalım, tamam. Şunu yapamayacağım, neydi? Şunu yapamayacağım. Kuvarzım yok çünkü. Böyle dışında kuvarzı toplarım ben. Sonra yaparız işte. Tam biter işte. Normalde şuraya gelecekti o. Bu değil. Ha. Buraya o gelecek diyelim. Böyle Allah koyamadık. Böyle. Şöyle. Şurada mı olsun? Aynen burada olsun. Yok, buraya gelmeyecek. Bura boş kalacak. Buraya da şey gelecek. Neydi ismi? İsmi neydi lan? Karşılaştırıcı gelecek arkadaşlar buraya da. Farm bitti. Sadece şuraya bir tane blok koymak kaldı. Şunun içine bir şey atınca bu geri atıyor bir sana. Şunu koyayım. Niye atmadı? Ha, bu yok ya, aynen. Tamam, şu an farm bitti arkadaşlar. Sadece şu tavukları falan koyacağım. Hatta aynen. Şöyle ben biraz neydi ismi? Tuzak kapısı yapacağım. Tavukları koyacağım.
4 tane yetmez. 8 tane yapacağım ben. Bu yeter mi? Yeter bu. Hatta tam yetiyor. Şurada tavukları nasıl koyacağım ben? Tavukları şöyle, hatta bunu kırmam mı gerekiyor ya? Ama yok yok, bunu kırmamam gerekiyor. Bunu kırarsam tavuklar kaçar. O zaman şöyle olacak bu. Şöyle 2 tane buraya. Aynen şöyle olacak. Bura şöyle olacak. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane, Allah koyamadım. Bir tane de buraya. Bunları açacağız sonra arkadaşlar. Buralara tavukları koyacağım ben. Mesela şu yukarıdan delik falan açarım. Buradan düşürmeye çalışırım. Bilmiyorum. Zaten tavuklar şey almıyor. Düşme hasarı almadığı için belki yukarıdan böyle atabilirim. Aynen. Buraya tavuklar gelecek. Farm bitti. Şuraları da kapatacağım zaten. Şöyle biraz daha yapalım. Farm bitti şu an arkadaşlar. Bölüm arasında tavukları koyacağım. Sistemi tam bitireceğim. XP'ler fırın sistemlerini yapacağım. Bunları göstermeyeceğim. Zaten kanalımda yapılış şekilleri var. İşte sonraki bölümde hepsini tam yapacağım. Ve bu farmda çalışmış olacak. Şu camı da koyarım bölüm dışında. Bayağı güzel oldu buralar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bayağı beklettim sizi video için. Kusura bakmayın o yüzden. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.